Soğuk değil mi? Uyanamayacaksın sandım.
Uyumadım ki heyecandan.
Ben de.
İyice sorunlu aile çocuğu oldum. Evden de kaçıyorum.
Bana kaçmak kaçmak değil ki. Benden gidersen kaçmış olursun. Senin yerin burası. Hazır mısın? Ah.
Bu ne?
Üşüme diye.
Çok tatlısın.
Daha bitmedi. Şurada bir yerde olacak. Şunu tutar mısın? Kahve. Üçüncü nesil.
Ya ne nesil bırak.
Vallahi kızım imbikten çıkardım. Deney tüplerinden gelen lezzet.
Fazla tatlısın.
Sen de. Çok sıcak, dikkat et. Bir şey soracağım.
Hı.
Benden ekler olsa yer miydin?
Yerim.
Yer miydin?
Yerim.
O zaman son sürprizim geliyor. Bakalım ne varmış burada?
Ya.
<laughs> Aylin'in ekleri.
Sen de amma güveniyorsun Hayri'ye.
Hep çalışır.
Hep çalışır. Bir dakika. Kelebek, sana bir soru soracağım. Ama düzgün cevap ver, tamam mı?
Hı hı.
Sen bu konsepti daha önce başka bir kıza yaptın mı? Ha?
Konsept derken?
Kelebek. Bana bak. Şişt. Bal gibi anladın.
Vallahi canım ben konsept ne demek bilmiyorum ki. Ya hep karıştırıyorum.
Kelebek delirtme beni ya.
Ne ya ne? Sen benim daha önce bir kız arkadaşım olmasına mı karşısın? Bu ne kroluk?
Yaptın değil mi?
Yaptım. Evet. Ama bir sor niye yaptım?
Niyeymiş?
Seni arıyordum da ondan. Evde oturarak bulamazdım herhalde. Hep baktık buralara falan.
Kelebek.
Hı.
Seni bana hazırlayan her şeye şükürler olsun.
Dur. O zaman müziğimiz gelsin.
Yok kamyonet.
Allah Allah. Telefonunu da açmadı ya. Acaba balık almaya mı gitti?
Yok ya, bu saatte erken daha.
Allah Allah. E nerede o zaman bu çocuk ya?
Üf, sen neden akşamdan aramadın ki Ateş?
Ya ben ne bileyim, her zaman burada durur. İşi çıkacağı tutmuş demek.
Ateş, ateş, ateş.
Bu saatte.
Nereden geliyoruz biz?
Nereden siz?
Ben balık almaya gittim.
Yoga yaptım ben de.
Balıklar nerede?
Abicim ona soruyor musun çakralar nerede diye?
Kelebek, iyi misiniz?
Neden Aslı'cığım? Canım kardeşim, güzel arkadaşım benim. İyiyiz, iyiyiz.
Oğlum nereden geliyorsunuz siz lan?
Yoga dedim ya Ateş.
Saçma sapan konuşma. Bu saatte neyin yogası? Saate baktın mı sen?
Ya Ateş, yoga bu saatte yapılır.
Nerede yapılır? Ha?
Dünyanın her yerinde.
Kelebek, bize kamyonetin lazım.
Alın Aslı'cığım, kamyonet sizin olsun. Oldu o zaman.
Allah Allah. Oğlum siz bir iş karıştırıyorsunuz ama.
Ne işi?
Kara borsa yoga işine girdik abicim. Ya ne olabilir? Kız yoga yapıyordu. Ben de balık almaya gittim, karşılaştık. Kahvaltı yapalım dedik. Bundan doğal ne olabilir ki?
Oğlum balıklar nerede o zaman? Ha? Ha?
Balıklar nerede? Balıklar... Ya abicim dün ayı lolosu vardı. Hiç bulamadım bir tane bile.
Babam da söyledi, evet.
Bak.
Öyle mi söyledi baba? Ha?
Evet.
Aile odası var dedi. Ha? Neyse. Zerre anlamadım da tamam.
O zaman ben Su kardeşime çay koyayım.
Bence önce elini yüzünü yıka.
Niye? Ne var ki?
Çikolata var ağzının kenarında. Sende de kalmış.
Aa.
Ha. <laughs> Ekler almış bana. Onu yedirdi arabada kelebek kardeşim.
Hayri'nin.
Vay anasını ya. Eklerler, balıklar, yogalar falan. İyice Dali resmine döndü. Neyse hadi gidelim biz bebe. Ver anahtarları.
İçinde.
İyi hadi.
Nereye?
İzmir'e anlatacağım dönünce.
İzmir'e mi?
Niye ki?
Balık alıp yoga yapacağız.
Hayırlı yolculuk o zaman.
Görüşürüz.
Salak zannediyorlar beni.
Neden Ateş?
Anlamadım sanki.
Neyi?
Haftaya doğum günüm ya. Bana plan yapıyorlar güya çaktırmadan. Yoga, balık yer miyiz biz bu numaraları be?
Ha, anladım.
Nasıl kullanıyordu bu çocuk bu arabayı ya?
Anladı kesin ya.
Kaç zamandır diyorum sana söyleyelim diye.
Tamam kelebek diyorsun da ne yapayım yani? Zaman geri mi alayım?
Keşke söyleseydik.
Keşke diyen adamın el ayağına karışmazdı orada. Sen de korkuyorsun.
Ya ne korkacağım ben, sen şey dedin diye diyelim dedim.
Ya onca şeyin arasında nasıl söyleyeyim? Ev dağılmış bilmem ne.
En doğru zamandı biliyor musun? Sıkıntılar, acılar çok büyük. Aradan kaynardı bizim haber.
Kelebek yuh. Ya sen ailemin dramını bu iş içinde kullanacaktın.
Ama doğru, ne yapalım? Aradan çakacaktık.
Pisliksin.
Şu dediğini Bodrum'da teyit eden bir kişi bile bulamazsın.
Teyit diyor bana ya.
Şş, nereye? Kahvaltı?
Ne kahvaltısı? Kahvaltı yapacak şey mi kaldı? Anneme gidiyorum ben.
Dün gece güzeldi ama çok.
Salak bir şeysin.
Senin yanında.
Geçen seferki çöp şiş sözüm vardı ya.
Hı?
Çöp şiş ısmarlayacağım İzmir dönüş. Beraber yeriz ha? Ha? İyi misin?
Of, geriliyorum.
Fark ettim.
Onca yıl beklediğim şey ya. Şimdi yüzleşme zamanı yaklaştıkça korku basıyor.
Aslı, sevgilim. Bak dön dersen döneriz. Yani hazır değilsen, düşünmek istersen biraz düşün. İnsana oluyor öyle bazen.
Ne düşüneceğim ki Ateş? Yıllardır ezberimde zaten söyleyeceğim şeyler. Her gece yattığımda böyle kafama üşüşüyorlar. Aynı sorular, aynı cümleler.
Hiç uyumadın değil mi dün gece sen? Tamam hadi o zaman şimdi biraz kapat gözlerini de uyu. Yok hadi.
Uyuyamam ki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.